Şimdi size kibir hastalığına yakalanırsa ne olur diye bir bahis açacağım ve sizi bir muhasebeye çağıracağım. Başta kendi nefsim olmak üzere. Gelin bunlar var mı yok mu bunun bir muhasebesini yapalım beraberce. Kibir her türlü insani bağı koparır. Sürdüremiyorsun. Akrabanla geçinemiyorsun, arkadaşınla geçinemiyorsun, işte okulda geçinemiyorsun, yolda geçinemiyorsun. Geçinemiyorsun ya, bir türlü geçinemiyorsun. Ya senin ne işin var arkadaş, sen niye geçinemiyorsun? Yok, bir şey var, hastalık olduğu için o kendinden başka bir şey görmüyor etrafında. Bütün diyor her şey benim etrafımda dönsün. Çünkü kendini nasıl görüyor kibirli adam? Ben diyor %100 doğruyum zaten ya, %100 haklıyım ben, %100 haklıyım. %100 haklı olduğum için benim dışımdakiler haksızdır diyor. Onun için onunla ortak bir zemine kayabilmek mümkün değil. O zaman biri bu hastalığa tutuldu mu en güzeli diyeceksiniz ki selamun aleyküm aleyküm selam, Allah sana şifa versin. Sen biraz git bir yoluna, ben biraz gideyim yoluna. İnşallah biraz iyileş, ondan sonra görüşelim. Bunun başka bir yolu yok. Eğer tutar da başka bir şey yaparsak o hastalık bir şekliyle size de bulaşabilir. Çünkü kibirli adamı gördüğünüzde ister istemez siz de nefsiniz kabarıyor ve siz de kibirli davranmaya başlıyorsunuz. Biliyorsunuz kibirliye karşı kibir biraz da tevazu sayılır. Adam sizi ezmeye başladıysa siz de orada boyun bükecek haliniz yok. Siz de bu manada bir şeyler yapıyorsunuz ama yaptığınız o şey sizin ahlakınızı bozuyor. Onun için buradaki birinci madde bu. İkincisi, kibir insanı hakikatin karşısında konumlandırır. Şeytana yapılan bu işte, şeytanın yaptığı daha doğrusu. Kibir bile bile insana yanlış üzerine yanlış yaptırır. Bir önceki oydu, burada görüyorsunuz zaten. Kibir insanı elindeki nimetleri başkalarıyla paylaştırmayarak cimrileştirir. Paylaşmaz. Ve kibir insanın kendisini hasta ettiği gibi başkalarını da sürekli hasta eder. Bakın ben size yeni bir puttan haber vermek istiyorum. Bu putu biliyorsunuz ama bir benden duyun. Lat, Uzza, Menat, bir sürü put var. Başka putlar da var biliyorsunuz. Adları farklı farklı olan bir put daha var. İnsanın egosu eğer gerçekten terbiye edilmezse put haline dönüşüyor. Ve inanın bugün içimizde kendine tapanlar var. Sözümün çok ağır olduğunu biliyorum. Çok ağır olduğunu biliyorum. Ama bu ağır sözü söylemeyi de ilmi bir sorumluluk olarak görüyorum.
İnanın bugün adam kendini, buna bakın bir isim de veriyorlar psikolojide biliyorsun. Narsizm dedikleri şey budur. Adam kendine tapıyor ya, kendinden başka bir şey yok. Kendini böyle farklı bir konuma koymuş, egosunu şişirmiş şişirmiş şişirmiş, öyle bir noktaya gelmiş ki hiç kimseyi beğenmiyor, her şeyde kusur buluyor. Kendinden başka doğru yok, kendinden başka iyi yok, kendinden başka hayırlı adam yok, kendinden başka şu yok bu yok. İşte şeytanın yaptığı da aynı buydu. Şeytanın yaptıkları biraz önce okuduk işte, niye secde etmedi? O sıralanan ayetlerdeki 5 tane özellikle aslında burada benim biraz önce size söylediklerimle alakadar. Allah bizi bu iki hastalıktan da muhafaza eylesin.